Bir modifier düşün, modellemede olmazsa olmazlardan. Evet, yanlış duymadın. Öyle bir modifier ki modelleme yapıp da ona ihtiyaç olmasın. Edit Poly'den bahsediyorum. Bu modifier hız, pratik, istenilen sonuç, kalite ve seviyede modellememizi yapabileceğimiz muhteşem bir modifier. Önceki uygulamalarda kısmen kullansak da bu uygulamada bir kutudan bir model nasıl çıkarılıyor örneğine şahit olacaksın. Modellemede kendini A kaliteye çıkarmak istiyorsan bu modifierin tüm detaylarını bundan sonraki tüm örneklerde adım adım öğrenecek hem de profesyonelce. Haydi başlayalım. Öncelikle sahnemize tek bir kutu çizerek bu modelimizi nasıl yapacağımızı da göreceğiz. Yine dosyadan ölçülerine bakabilirsiniz ki bu ölçümüz 60, bu ölçümüz 90 ve diğer ölçümüz de 30 olarak giriyoruz. İstersek buradan da segmentlerini verebiliriz ama biz Edit Poly'yi tercih edelim. Buradayken ben bunu 10 santim yükselterek ayaklarını da şimdiden hazırlamış olalım. Evet, bunu hemen zaman geçirmeden Edit Poly'yi ekliyoruz ve Edit Poly'de bulunan Vertex, Edge, Border bunları zaman içerisinde hepsini öğreneceğiz. Klavyeden F4 tuşuna basarak ve Edge moduna geçerek ortadaki tüm segmentleri seçiyorum. Görüldüğü üzere segmentleri seçildi ve buraya gelip Connect yanındaki Setting butonuna tıklayıp buradan şu anda bir değeri verilmiş. Ben buna 2 veriyorum. Alttaki değerler bakın sağa doğru arasını açıyor ki ben bunu şu an sıfırlayacağım. Diğer değerlerde sağa ve sola taşıyarak buradaki ayarlamamızı yapıyor. Ben yine de bunu 0 vereceğim. Buna OK diyerek, çünkü sayısal değerini bildiğim için 90 olan ölçü 30 30 30 olarak bölünmüş durumda. Buraya çift tıklayarak bunu şurada 2 santim kalabilmesi için eksi 28 santim bu tarafa alıyorum. Diğer çizgiye de çift tıklayıp bunu da yine artı yönde 28 diyerek kenarlarda 2 santim oluşturuyoruz. Poligon moduna geçiyoruz ve bu kez de tüm poligonları seçip Extrude ile 3 santim veriyoruz ki bu 3 santim eksi yönünde olacak. Yukarıdaki özelliklerden grup, lokal ve by polygon var. Bunların hepsinin anlamı farklı. Yine örnek uygulamalarda pekiştirerek bunları göreceğiz ama şu anda bizim istediğimiz lokal normal oluyor. Yani her yüzey kendi normalinde eksi değerde 3 santim extrude edilmiş oluyor. Buna OK veriyoruz ve daha sonra Edge'den bakın bu kenarları yuvarlak hale getireceğiz. Veya da şuradan başlayalım isterseniz. Veya da şu iki kenarı seçelim.
Connect ile 2 tane ekliyoruz ki şu anda OK diyelim. 3 yukarıdan 3 aşağıdan gitmişti. Yani toplamda 24 kalmıştı. 2 santim kalabilmesi için bu çizgimizi 6 santim aşağıya alıyoruz. Diğerini de 6 santim yukarıya alarak yukarıdan da 2 santim kalmasını sağlıyoruz. Evet, bu iki çizgiyi de seçerek connect komutu ile bunu da ikiye bölüyorum. Bunu nasıl 2 santim yapacağız? Bunu da chamfer dediğimiz sistemle, yani buradan gelip tri diyoruz. Buradan da şu değerimizi 1 yaptığımızda ki her iki taraf 2 santim oluyor. Yani 1 santim bu taraf, 1 santim bu taraf olarak 2 santim oluyor. Buradaki şunu tri yaptığımızda veya da buradan quad yapalım. Arada bir tane çizgi atıyor. Bunu da 0 yaptığımızda evet o rahatlıkla oluyor. OK diyerek bakın şu anda poligon modda boşluk oluşturacağımız yerler hazır ve Shift tuşuna basılı iken Y yönünde X ekseninde tamamen çekiyorum ve görüldüğü gibi bu da modellenmiş oluyor. Bu şekilde de bırakabiliriz ancak poligon modda bakın şuradaki poligon bozukluklarını da tamir etmek için ben siliyorum. Temiz bir model yüzeyi elde etmek için Edge moduna geçip bakın şuradaki edge ve şuradaki edge'yi seçerek, yani iki edge seçilip bir iş dediğimizde bakın tekrar seçelim şuradan. Bir iş dediğimizde bunlar kaynaşıyor. Border dediğimizde de ki şurada ve altta bir border var. Cap diyerek bunları da kapatıp düzgün bir poligon yüzey elde etmiş oluyoruz. Şu an geldik kenarları oval hale getirmeye. Edge modundayız. Left görünüşten isterseniz köşeden hızlıca seçmiş olalım. Tamamı içeri girenleri seçerek kontrolle bu köşeleri de seçiyorum. Perspektif dediğimde bakın kenarlar seçilmiş durumda. Bunu da chamfer diyerek şu an bunu 3 santim verelim. Tabii ki buradan segmentini arttıracağız. Biraz arttırarak 5 yapalım. Evet, şu anda pah gibi kaldı. Şuradan gelip uniform dediğimizde bunun da yuvarlak hale gelmiş olduğunu da görebiliyoruz. Evet, tek bir kutudan hızlıca orta sehpamızı bu şekilde modelledik. Ayaklarına gelirsek yaptığımız ilk uygulamada kullandığımız ayakları çağıralım başka dosyamızdan. Bunun için de File, Import, Import demiyoruz, Merge diyoruz. Çünkü var olan dosya içerisine yeni bir dosya ekleyeceğiz. Onun için de Import Merge diyerek buradan önceki dosyalarımızdan örneğin bu sehpamızın ayaklarını alalım. Buradan gelip orta sehpamızı seçiyoruz. OK diyerek şu anda sehpamız geldi. Biz sadece ayağını kullanacağız. Bu grup olduğu için grubu open diyerek ben açıyorum. Şuradaki iki ayağını Shift ile kopyalayarak alıyorum. Copy. İstersek bunu tabii ki şu anda hala grubun içerisinde grup detach diyerek de buradan çıkartalım. Daha sonra da bu orta sehpayı tamamen silebiliriz. Bize lazım olan şu anda ayaklar.
Bu iki ayağı da seçip öncelikle grup yapalım. Daha sonra da top görünüşten Alt A diyerek sehpamızı seçiyoruz. X ekseninde merkez merkez, apply. Y ekseninde istersek minimum minimum diyelim. Öncelikle burada hizalansın. Daha sonra manuel biraz taşıyabiliriz. Daha sonra da mirror ile bakın buradan kopya diyerek bunu da yukarıya taşıyarak ayağımızla kolaylıkla modellemiş olalım. Evet, görüldüğü üzere Edit Poly ile bir kutudan orta sehpayı kısa süre içerisinde modelledik ve birçok modellemeler yapabiliriz. Örneğin bir kitaplık gibi ya da buna benzer masa gibi, sandalye gibi veya da karmaşık modellemeleri Edit Poly ile çok hızlı, pratik ve istenilen sonuçta yapabiliyoruz. Sizler de bundan sonraki örnek uygulamalarda Edit Poly'nin tüm detaylarını profesyonel bir şekilde öğreneceksiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutma. Çünkü senin vereceğin desteğinle ben de en güzel içerikler üretmeye ve kısa süre sonra da projelere geçmeye çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hoşça ve sağlıkla kal.